Her yaştan ve her meslekten adaylar. Bu program sadece Türk vatandaşlarına özel ve sınırlı sayıda öğrenci alınıyor. Soğuklardan bunalan kış ortasında hemen Malta'ya bilet alıp en kısa sürede İngilizce nasıl öğrenilir? Direkt konuya girmek istiyorum. Şöyle bir geçmişe göz atalım mı? Zaten bugüne kadar İngilizce öğrenmek için yeteri kadar zaman harcadık. 4. sınıftan üniversiteyi bitirene kadar aldığımız her derste, hafta sonları gittiğimiz İngilizce kurslarında, evden yatarak öğreneceğimizi düşündüğümüz online uygulamalarda, hatta arkadaş edinme uygulamalarında. Ama artık buna bir son verme zamanı. İrlanda'da öyle bir program var ki sadece İngilizce öğrenme problemini çözmüyor. Yurt dışında yaşama hayallerinizi gerçeğe dönüştürüyor. Bu program özellikle 2 yıl boyunca İrlanda'da yaşamanızı sağlıyor. Devamında da İrlanda'da yaşayabileceğiniz vize seçenekleri bulunuyor. Buraya dikkat! Bu program sadece Türk vatandaşlarına özel ve sınırlı sayıda öğrenci alınıyor. Hepimiz biliyoruz. Ülkemizde en çok karşılaşılan sorunlardan biri olan yabancı dil. Bu nedenle her yıl ortalama 150 bin öğrenci yurt dışında farklı ülkelere eğitim için gidiyor. İrlanda son dönemde yıldızı parlayan bir ülke. Sebebi ise Work and Study programı. İrlanda Work and Study programı kapsamında dil eğitimi alırken bir yandan da çalışma izniniz oluyor. Çalışma izni ben nasıl yurt dışına giderim sorusunu ortadan kaldırıyor. Yurt dışında dil eğitimi almaya karar verdiniz ancak hala nereye gitmek istediğinizi bilmiyorsanız size klasiklerin çok ötesinde bir teklifimiz var. İrlanda Work and Study. Work and Study İrlanda'da dil eğitiminizi çalışma iznine çeviren bir programdır. İrlanda hükümeti dil eğitimi için ülkeye gelen öğrencilere yasal olarak çalışma hakkı tanıyor. Bu durumun gerçekleşmesi için en az 25 haftalık ve haftalık en az 15 saatlik ders içeriği olan bir kursa kaydolunmalıdır. Bu program size toplamda 8 ay oturum izni veriyor. Yeter mi? Tabii ki yetmez. O zaman bomba şimdi patlıyor. İrlanda'da bu programı uzatmak için Türkiye'ye dönmenize gerek yok. Programı 2 kere daha aynı süreyle uzatıp 2 seneye kadar İrlanda'da yaşayabiliyorsunuz. Hem de söylediğim gibi Türkiye'ye dönmenize gerek yok. Biraz da İrlanda Work and Study programının avantajlarından bahsedeyim. İrlanda'da 25 haftalık dil okulu programlarına kaydolduğunuz takdirde size çalışma izni veriyor. İrlanda'da asgari ücret 11 euro. Kısaca bir hesaplama yaparsak haftada 45 saat çalışan bir öğrenci 495 euro kazanıyor. Ayda tam 1980 euro. Öğrencilerin yaşam masrafları ortalama 1000 euro olduğu İrlanda'da geri kalan zaman ve parayı nasıl kullanacağınız sizin tercihiniz. Ayrıca İrlanda'da dil okuluna tek bir başlama tarihi yok. İstediğiniz pazartesi başlayabilirsiniz. Unutmadan söyleyeyim. Dil okullarında istediğiniz bir pazartesi eğitime başlayabilirsiniz. İrlanda dil okulu ücretleri nasıl? İrlanda okul ücretleri öğrencinin gidecekleri süreye ve seçtikleri okula göre değişir. 25 haftalık Work and Study programlarının eğitim fiyatları ortalama 2300 Euro'dan başlıyor. Okulların güncel promosyonlarını ve fiyatlarını Lemon Academy ile iletişime geçerek öğrenebilirsiniz. En iyi fiyat garantisinin Lemon Academy'de olduğunu duymuş muydun? Türkiye'den her yıl 750'nin üzerinde öğrenci Lemon Academy sayesinde İrlanda'da dil eğitimi ve üniversite eğitimine katılıyor. Sıradaki öğrenci neden sen olmayasın?
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for